Merhaba GergedanOkur dinleyicileri. Aşk uğruna ne kadar ileri gidebilirsin? Toplumun sana dayattığı duvarları yıkmayı göze alır mısın? Hatta kimliğini, evet kimliğini bile değiştirir miydin?
Hmm, zor sorular bunlar.
Bugün işte tam da bu soruların yankılandığı bir metne, Türk Edebiyatı'nın ilk romanı kabul edilen Taaşşuk, Talat ve Fitnat'a yakından bakıyoruz. Şemseddin Sami'nin kaleminden çıkan, imkansız bir aşkın ve toplumsal baskılar altında çırpınan iki genç kalbin hikayesi bu. Oldukça dokunaklı, hatta sarsıcı diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Bu metinler sadece bir aşk hikayesi değil aslında. Bize on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı toplumunu, özellikle kadınların yaşadığı o sıkıntıları, hapsedildikleri hayatları ve tabii görücü usulü evlilikleri, yani ailelerin gençler adına karar verdiği o sistemi anlamak için çok önemli şeyler söylüyor.
Evet.
Talat ile Fitnat'ın aşkı, bir bakıma bireyin toplumun o katı kurallarıyla trajik bir şekilde çarpışması adeta.
Aynen öyle. Metinler bizi alıp hemen İstanbul'a, Aksaray'da bir tütüncü dükkanının üst katına, o kafesli, cumbalı odaya götürüyor.
Hı hı.
Orada dünyadan adeta koparılmış güzeller güzeli Fitnat yaşıyor. Ve genç Talat onu bir anlığına görüyor ve işte o an aşık oluyor.
Ama Fitnat'a ulaşmak ne mümkün? O kafesin ardına geçmek imkansız gibi. Üvey babası Hacı Baba kızı resmen eve kapatmış.
İşte bu çaresizlik anında Talat, aşkı için yani akıl sır ermez bir yola başvuruyor.
Romanın ana çatışması da burada başlıyor diyebiliriz aslında. Talat'ın Fitnat'a ulaşma isteği bir yanda, toplumun ve ailenin ördüğü o kalın duvarlar diğer yanda. Talat'ın amacı belli, sevdiğine kavuşmak ama engel çok büyük.
Peki ne yapıyor Talat? Fitnat'ın nakış dersleri aldığı bir şerife kadın var. Onu takip ediyor ve bir umut ışığı görüyor sanki. Ve aklına çok cüretkar, hatta çılgınca bir fikir geliyor. Tebdili kıyafet.
Yani kılık değiştirmek.
Aynen. Kadın kılığına girip Fitnat'ın evine sızmak. Gidiyor Beyoğlu'ndan peruk alıyor, kapalı çarşıdan yani Bezistan'dan kadın rubaları alıyor ve kendini Ragibe Hanım olarak yeniden yaratıyor.
Şimdi bir durup düşünmek lazım, o dönem için bu ne kadar radikal, ne kadar tehlikeli bir plan.
Hem de nasıl?
Bu sadece bir aşk cesareti değil, aynı zamanda Osmanlı'nın o katı toplumsal cinsiyet ayrımına, kadınların kamusal alandaki o neredeyse görünmezliğine karşı bir başkaldırı gibi de okunabilir. Metinlerde Talat'ın yani Ragibe kılığındaki halinin yakalanma korkusu, o içsel gerilimi çok iyi veriliyor.
Evet, o hissediliyor.
Aşkın ve çaresizliğin insanı ne kadar sıra dışı, ne kadar riskli yollara itebileceğini de gösteriyor bize.
Ve sonra o büyük an geliyor. Mülakat, yani karşılaşma anı. Talat, Ragibe kılığında Şerife kadının yardımıyla nihayet Fitnat'la tanışıyor.
Çok heyecanlı bir an.
İkisi de o anda derin bir sarsıntı yaşıyor tabii.
Talat, sevdiği kızın tam karşısında, yanı başında ama duygularını gizlemek zorunda. İçten içe yanıyor resmen. Fitnat ise Ragibe'nin yüzünü görünce dona kalıyor.
Neden?
Çünkü Ragibe, Fitnat'ın gizlice pencereden izleyip aşık olduğu o gence, yani Talat'a inanılmaz derecede benziyor. Metin o anı şöyle anlatıyor Fitnat'ın şaşkınlığını. Bu ne meşabehet, bu ne kadar benzeyiş.
Hmm.
Aklı karışıyor tabii, acaba kardeşi mi diye düşünmeye başlıyor.
İşte buradaki dramatik ironi. Yani bizim gerçeği bilmemiz ama karakterin bilmemesi durumu hikayeye müthiş bir gerilim katıyor. Sen de okurken Fitnat'ın o anki kafa karışıklığını hem Ragibe'ye hem de onun sözde erkek kardeşi Talat'a karşı hissettiği o çelişkili duyguları daha iyi anlıyorsun, değil mi?
Kesinlikle. ŞEMSEDDİN Sami bu gizli kimlik, yanlış anlaşılma motifini çok ustaca kullanmış. Bu hikayenin gelişimindeki önemli dönüm noktalarından biri bence de.
Aynen.
Günler boyunca bu tehlikeli oyun sürüyor. Ragibe ile Fitnat arasında duygusal bir yakınlık da artıyor tabii. Ama sonra acı bir haberle her şey bıçak gibi kesiliyor. Kara gün.
Of.
Fitnat, Ragibe sandığı kişiye, yani aslında Talat'a, gözyaşları içinde bir itirafta bulunuyor. Diyor ki, ben aslında senin erkek kardeşine, yani Talat'a aşığım. Ama hemen ardından kahreden haberi veriyor. Zengin ve yaşlı Ali Bey'le zorla nişanlandırılmış.
İşte romanın zirve noktası, o en kritik an.
Tam o an, Talat artık dayanamıyor, kimliğini saklayamıyor ve gerçeği haykırıyor. Ragibe deme artık, benim ismim Ragibe değildir. Talat de, Talat.
Bu ifşa anı tam bir kırılma noktası. Her şey değişiyor o an. Ama tam kavuşma umudu yeşerdi derken olaylar daha da kötüye gidiyor maalesef.
Evet.
Fitnat'ın nikahı zorla kıyılıyor, üstelik hileli bir yolla. Onun yerine başka bir kız vekalet veriyor. Bu da yetmezmiş gibi Hacı Baba'nın Ali Bey'le kurduğu acımasız bir plan var. Metinlerde bir huda diye geçiyor.
Yani bir aldatmaca, bir hile.
Aynen. Fitnat'ı kandırarak bu evliliği bir oldu bittiye getirme hilesi bu. Bu durum iki aşığı tam bir çıkmaza sürüklüyor, çaresiz kalıyorlar. Üstelik metinler bize Ali Bey'in de kendi trajedileri, kendi karanlık bir geçmişi olduğunu fısıldıyor. Bu da işleri iyice çözümsüz hale getiriyor, çatışmayı derinleştiriyor.
Metinler o andan sonrasını iki aşığın çaresizliğini, birbirlerine sarılıp ağlamalarını, Fitnat'ın hiç olmazsa birlikte ölelim diye yalvarmasını çok dokunaklı bir dille anlatıyor.
Çok acı.
Talat bu acıya dayanamıyor, gidiyor ve günlerce ortadan kayboluyor. Fitnat ise kederinden, o umutsuzluktan adeta günden güne eriyor, solup gidiyor.
Hikayenin sonu da ne yazık ki pek parlak görünmüyor.
Evet, romanın finali gerçekten trajik. Bu metinlerden süzülen ana fikirler aslında belli. Toplumun ve ailenin dayattığı o acımasız kurallara çarpan tutkulu bir aşk, kimliklerin iç içe geçtiği tehlikeli bir oyun ve sonuçta umutsuzluğun pençesinde kıvranan iki genç insanın dramı.
Peki şu soru akla geliyor. Bu kadar tutkulu bir aşk gerçekten her engeli aşabilir miydi? Yoksa yani gelenekler, aile baskısı, Hacı Baba gibi karakterlerin kurduğu o entrika ağları karşısında Talat ve Fitnat'ın en başından beri hiç şansı yok muydu? Ne dersin?
İşte bu soruların cevapları, karakterlerin iç dünyasındaki çatışmaların nasıl sonuçlandığı ve bu ilk Türk romanının bize aşkın zaferini mi yoksa kaçınılmaz trajik yenilgisini mi anlattığı Şemseddin Sami'nin kaleminde saklı. Bu metinlerin işaret ettiği o yürek burkan finale tanık olmak için bu başyapıtı okumak gerekmez mi sence de?
Kesinlikle katılıyorum. Eğer sen de Talat ile Fitnat'ın kaderini merak ediyorsan, bu dokunaklı hikayenin tamamını keşfetmek istiyorsan, Şemseddin Sami'nin bu temel eserini mutlaka okumanı öneririz. Okuduktan sonra ne düşündüğünü, neler hissettiğini bizimle sosyal medya hesaplarımız üzerinden paylaşırsan çok mutlu oluruz.
Evet, yorumlarını bekliyoruz.
Bir sonraki derinlemesine incelemede buluşuncaya dek kanalımıza abone olmayı unutma. Hoşça kal.
Hoşça kalın.